Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size soğutma çevriminden bahsedeceğim. Bu video ile birlikte buzdolabının çalışma prensibini ve ana elemanlarını da öğrenmiş olacaksınız. Şimdi sistemin ana elemanlarından başlayalım. Sistemin ana elemanlarından biri kompresördür. Kompresör alçak basınç hattından emmiş olduğu soğutucu akışkanı içerisinde sıkıştırıp sıcaklığını yükselterek sisteme basmaya yarar. Sıcaklıkla basınç doğru orantılı olduğu için kompresör içerisinde sıkıştırılan soğutucu akışkanın basıncını yükselttiği için otomatik olarak sıcaklığı da yükselir. Kompresörün çalışma prensibi budur. İçerisindeki piston sayesinde emme ve basma yapar. Şimdi buna bir animasyonla bakalım. Bakın, piston şu anda emme yapıyor. Emdiği soğutucu akışkanı da sıkıştırıp basıncını yükseltiyor. Tekrar emme işlemi gerçekleşiyor. Tekrar piston sayesinde soğutucu akışkan sıkıştırılıp sisteme basmaya yarıyor. Kompresör üzerinde iki tane elemanımız mevcut. Bunlardan birisi kompresörü korumaya yönelik, diğeri ise kalkış hareketini gerçekleştirmeye yönelik. Bu parçalardan biri termiktir. Termik kompresörün sigortasıdır. Sistemde oluşan aşırı ısınma, elektriksel arızalar gibi durumlarda devreye girerek kompresörün elektriğini keser. Yani kompresörün zarar görmesini engeller. Bunu elektrik tesisatındaki sigortaya da benzetebiliriz. Nasıl tesisatta bir sıkıntı çıktığında sigortamız atıyorsa, kompresör üzerindeki termik de aynı görevi görür. İçerisindeki metal parça ısındığında genleşerek akımı keser. Termik kompresör uçlarından kom ucuna bağlanır. Eğer yanlış uca bağlanırsa termik görevini yerine getiremez. Diğer bir elemanımız ise röledir. Kompresör içerisinde iki tane sargı bulunur. Bunlar yardımcı sargı ve ana sargıdır. Kompresör ilk kalkışı gerçekleştirirken aşırı miktarda akım çeker. Röle yardımcı sargıyı devreye sokarak ana sargı üzerindeki yükü hafifletir. Kompresör kalkışını gerçekleştirdiğinde röle yardımcı sargıyı devreden çıkararak akımın ana sargı üzerinden devam etmesini sağlar. Kompresör kalkışını gerçekleştirdikten sonra sistem normale döner.
Röle yardımcı sargı ve ana sargı uçlarına bağlanır. Eğer bağlantı yanlış yapılırsa kompresör düzgün çalışmaz. Şekilde görmüş olduğunuz bir röle çeşididir. Farklı çeşitleri de mevcuttur. İlerleyen videolarda bunlardan da bahsedeceğiz. Geldik sistemin bir diğer elemanına, kondansere. Diğer bir adı ise yoğuşturucudur. Çünkü kondanserde yoğuşma işlemi meydana gelir. Kızgın buhar halindeki soğutucu akışkan kondanserde ısısını dışarıya atarak sıvı hale döner. Kondanser fanı ve kondanser kanatçıkları sayesinde ısı transferi maksimum seviyeye getirilerek soğutucu akışkanın sıvı hale dönmesine olanak sağlanır. Sıvı hale gelen soğutucu akışkan bir sonraki ana elemanımız olan kılcal boruya gelir. Kılcal boruda soğutucu akışkanın basıncı düşürülür. Basıncı düştüğü için de çok az miktarda bile olsa sıcaklığı da düşer. Basıncı düşürmemizin sebebi ise evaporatörde ısı transferini artırmaktır. Burada genleşme valfi olarak biz kılcal boru kullandık fakat termostatik genleşme valfi, otomatik genleşme valfi de kullanabiliriz. Sistemin kapasitesine göre, sistemden beklentilerimize göre genleşme valfi seçimi yapabiliriz. Bir diğer ana elemanımız olan evaporatörün diğer bir ismi ise buharlaştırıcıdır. Çünkü soğutucu akışkan evaporatörde ortamdan ısı çekerek sıvı halden buhar hale döner. Evaporatör içerisindeki soğutucu akışkan tam anlamıyla buhar haline dönmeden kompresöre gitmeye kalkarsa kompresöre zarar verir. İçerisindeki pistonların ömrünü kısaltır. Sistemin ana elemanları bunlardır. Bu elemanlardan biri olmadığında soğutma çevrimi gerçekleşmez. Ana elemanları bu animasyon üzerinde tekrardan gözden geçirelim. Kompresör alçak basınç hattından emmiş olduğu soğutucu akışkanı yüksek sıcaklıkta ve yüksek basınçta sisteme gönderiyor. Bakın buradan buhar halinde giden soğutucu akışkan ısısını dışarıya atıp kondanserde sıvı hale geliyor. Sıvı hale gelen soğutucu akışkan genleşme valfinde basıncı düşürülüyor. Basıncı düşürüldükten sonra evaporatörde sıvı halden buhar haline geliyor. Nasıl? Dışarıdan ısı çekerek. Buhar haline gelen soğutucu akışkan tekrar kompresör tarafından geri emiliyor. Bu döngü bu şekilde sürekli devam ediyor.
Şimdi gelelim sistemin yardımcı elemanlarına. Bunlardan birincisi sıvı tankı. Sıvı tankı hemen kondanserden sonra koyulur. Çünkü soğutucu akışkan kondanserde sıvı hale gelir. O yüzden kondanserden hemen sonra koyulur. Peki sıvı tankının görevi nedir? Sıvı tankı yoğuşmamış soğutucu akışkanı tutarak evaporotöre gitmesine engeller. Diğer bir görevi ise sistemde bakım onarım yapılacağı zaman soğutucu akışkanı bünyesinde depolar. Sıvı tankı genelde büyük sistemlerde kullanılır. Bir diğer elemanımız ise drayer, filtre. Drayer, sistem içerisindeki nemi, kaynak pisliklerini, borularda oluşabilecek pislikleri tutmaya yarar. Kılcal borunun hemen öncesindedir. Çünkü kılcal borunun çapı küçük olduğu için pisliklerden çok rahat bir şekilde tıkanacağı için drayer bu oluşabilecek riskleri engeller. Drayer görevini yapamazsa ya da tıkanırsa kılcal boru görevi görür ve sistemin performansını düşürür. Şekilde bir drayer görüyorsunuz. İç kısmı bu şekildedir. Drayer montajında dikkat etmemiz gereken şey şu ok yönüdür. Bu ok yönü bize akış yönünü gösterir. Eğer bu ok yönünü dikkate almadan montaj yaparsanız drayer montajını yanlış yapmış olursunuz ve görevini yerine getiremez. Drayer sistem içerisindeki pislikleri tutmaya yarayan yardımcı bir elemandır. Bir diğer elemanımız ise gözetleme camımız. Gözetleme camı sistem içerisindeki nemi bize gösterir. Cam üzerindeki renkli bölgelerden sistem içerisindeki nemi görebiliriz. Ayrıca gözetleme camı soğutucu akışkanın sıvı hale gelip gelmediğini kontrol ettiğimiz yerdir. Drayer'den sonra kılcal borudan hemen önce bağlanır. Geldik son elemanımız olan akümülatöre. Akümülatörler genelde klimalarda bulunur. Buzdolaplarında bulunmaz. Akümülatörün görevi ise şudur. Buharlaştırıcıda yani evaporatörde buhar haline gelmeyen soğutucu akışkanın kompresöre gitmesine izin vermez. Kompresörden hemen önce, evaporatörden sonra koyulur. Sistemden gelen soğutucu akışkan buhar ve sıvı halde ise sıvı buhardan daha ağır olduğu için dibe çöker. En tepede ise buhar halindeki soğutucu akışkan kalır. Kompresör borusu ise akümülatörün tepesine kadar uzanır. En tepede olmasının sebebi ise sıvının altta, buharın üstte kalacağı için buharı emmeye yarar. En alt kısımda ise sistem içerisinde dolanan yağ bulunur. Boru içerisindeki delik Burada biriken yağın emilmesine yardımcı olur. Kompresör eğer yağsız kalırsa düzgün çalışmaz, ömrü kısa olur. O yüzden sistem içerisinde yağın kalması kompresörün işine gelmez. Bu yüzden sistem elemanları da buna yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Soğutma çevrimi ve yardımcı elemanlarla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.